Evet, danaların da çalıştığım yerde olmasına kusura bakmayın ama tahammülüm yok. Dışarı. Yani lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum dışarı. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Lütfen siz küçük değilsiniz. Hadi lütfen rica ediyorum. Bak burada elektrik direği var, tehlikeli. Burada elektrik direği var, tehlikeli. Lütfen rica ediyorum. Allah'ım. Hadi bakalım lütfen. Lütfen rica ediyorum. Bir dünya arazi var, geldiniz buraya yahu. Hadi bakalım. İki dakika yalnız bırakmaya gelmiyorsunuz. Bak Bihter yine süründü. Hadi bakalım. Hadi gidin aşağıya, derenin o tarafa. Hadi. Hadi. Evet, sert mi vurmak gerekiyor? Onu da anlayacağınızı çok zannetmiyorum.